Merhaba, ben Efsane Saran. Bugün yine enteresan bir konu var. Her seferinde diyorum enteresan bir konu var, enteresan bir konu var diye. Bu da öyle enteresan konulardan bir tanesi. Postal. Postal'dan bahsetmeyeceğiz. Başka bir oyundan bahsedeceğiz ama önce bir Postal'dan giriş yapalım. Postal ilk çıktığı zaman bayağı bir yankı uyandırdı. Öyle böyle değil yani. Hatta insanlar yasaklanmasını falan istediler. Bu ne? Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Böyle şiddet olmaz olsun. Çocuklarımıza neler öğretiyorlar falan filan diye. Ama ilginç de bir konuya sahip olan ve aslında çok fazla mesaj kaygısı içeren, bir anlamda da hiç de içermeyen bir oyun. Yani ilginç, çok tartışmalı. Grafikleri kötü, oynanışı e, çok tek düze ama oyunun atmosferi bayağı bir etkileyici. Kısaca açıklamak gerekirse Postal Dude isimli Amerikan vatandaşı, bu arada Postal Dude ismini Postal ikiden sonra alıyor diye biliyorum ama yine aynı adam sonuçta. Postal Dude bir gün kafası atıyor, çantasını takıyor sırtına, ceketini giyiyor, silahını alıyor, dışarı çıkıyor ve dışarıda ne kadar adam varsa hepsini takır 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 vurmaya başlıyor. Amacı bu yani. Tamamen bu. Ee, amaç insan popülasyonunu yok etmek. İnsan popülasyonunu yok etmek, insanlardan nefret etmek, insan karşıtı. Yani tamamen insan karşıtı, sistem karşıtını demiyorum bakın. Sistem değil, insan karşıtı. Ee, oyunlar çok yapılmıyor, çok fazla yok. Ee, film olarak var. Yani yapım olarak var. Genellikle punk müzik ve black metal müzik türleri e, daha aşinadır bu tarzlara. Biraz daha böyle underground'da kalır ama çok da eğlenceli, çok parodik şeyler çıkabilir yani bu tarz ürünlerde. Ama e, şeyi yoktur yani. Kimseye eyvallah olmadığı için, her şeye dokundurduğu için kimseyle anlaşamaz. Çünkü hep bir topluluk ona yanlamasını ister. Hiçbir topluluğa yanlamadığı için ortada kalır ve çok küçük bir underground kitleye sahip olur. Bu da onlardan bir tanesiydi. Postal iki çıktığında first person oldu oyun ve müthiş bir kara mizahı vardı. Kara mizahın en güzel noktalarından bir tanesine bahsedeceğim sizlere. Postal Dude çalıştığı oyun firmasına gidiyor. Maaşını çekmek için gidiyor. Yalnız binanın önünde göstericiler var. Şimdi bu zamanda political correctness ekipleri var ya, politik doğruculuk falan filan diyen hani bir sürü e, topluluk türedi ya ve gerçekten Eti e, Negro'nun ismini Eti Nero olarak değiştirmeye kadar hani, hani her şey artık yılların Negros'unu değiştirmeye kadar yani giden bu sürecin e, varislerinden olan bu topluluk şöyle bir açıklamada bulunuyor.
They make you mad. Games are bad. They make you mad. Games are bad. They make you mad. Games are Bad, they make you mad.
Video oyunlarında çok fazla şiddet var. Çok aşırı şiddet var. Biz bu şiddeti protesto ediyoruz diyorlar. Oyun firmasına girip oyun firmasındaki çalışan insanlara şiddet uyguluyorlar. Pompalı tüfekle falan. Ya müthiş bir eleştiri, müthiş bir kara mizah. Şu espri, bakın ta o zamanlarda bayağı bir eski Postal iki. Şu espriyi alın iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılına koyun. Herhangi bir oyuna koyun, çalışır. Espri çalışır ve daha çok çalışır hatta. Müthiş vizyon sahibi, müthiş güzel, zekice yazılmış bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Bir diğeri de ağaçları kesiyorsunuz, bakın biz doğa sever insanlarız, ağaçları kesmeyin diyerek bütün kitapları yakmaya çalışan göstericiler. Yani ağaçları koru, kitapları yak. Ve böyle bir protesto ediyorlar. Daha sonra kütüphaneyi ateşe veriyorlar. Yani <laughs> gerçekten harika bir e, kara mizahı olan bir oyundu Postal iki. Ama tabii Postal birdeki o karanlık atmosfer tamamen ikide yoktu. Postal ikinin en önemli noktalarından bir tanesi Postal birdeki abimiz kafayı kırmıştı. Yani bildiğin tırlatmıştı adam kafayı ve herkesi öldürüyordu. Postal ikide öyle değil. Tamamen artık oyuncuya kalmış. Normal bir vatandaş gibi hayatına devam edebilirsin. Günlük rutinlerini yapabilirsin. Ama istersen ortalığı savaş alanına da çevirebilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Ama sen ne kadar iyi bir insan olmaya çalışsan da bu sefer hayat senin için daha zor olmaya başlıyor. Çünkü yani sen kimseyi öldürmeye çalışmıyorsun, kimseyle çatışmaya çalışmıyorsun. Ama bu sefer oyun sana ekstradan daha zor gelmeye başlıyor. Çünkü hayat zor e, kısacası <laughs> ve bunu da çok güzel tutturmuşlar. Mesela bir markete gidiyorsun süt almaya. Süt almaya giderken bu sefer marketi soyuyorlar. Bankaya gidiyorsun, bankayı soyuyorlar. İşte maaşını almaya gidiyorsun, göstericiler basıyor. Ama bizim mevzumuz Hatred'dan. İnsan popülasyonunu yok etmeye dayalı oyun yapmaktan. Hatred iki bin on beşte çıktığı zaman Postal'ın varisi ilan edildi. Çünkü Postal bir e, karanlık bir atmosfere sahipti. ikiden sonra değişmişti oyun. Tamamen varisi ilan edildi. Çünkü oyunun oynanışı birebir aynı. Birincisi izometrik, ikincisi shooter, üçüncüsü konusu yok. Anlamsız, yani hikaye tam olarak yani bir adamın kafayı tırlatıp dışarı çıkıp insanları öldürmesi üzerine. Ee, hatta can alma olayı şöyle Herhangi birisi yaralandığı zaman işte Doom Eternal'da, işte Doom iki bin on altıda demonlara Glory Kill yaptığınız zaman size can geliyordu ya. Aynen o şekilde e, Hatred'da da vurulduğunuz zaman kaçmayacaksınız. Daha çok insan öldüreceksiniz ki canınız artsın. Öyle bir sistemleri var. Respawn pointleri var. Respawn pointleri ne oluyor? Öldüğünüz zaman checkpoint gibi, hani çok uzak yerden başlamamak için, hani oyunu baştan başlatmamak için checkpointlerden sizi başlatan, checkpoint değil de öldükten sonra öldüğün yerde başlatan, büyük ihtimalle öyle olması lazım hatırladığım kadarıyla. Öldüğün yerde başlatan e, respawn pointler var. Bunlar da şu, işte ne bileyim, e, treni trendeki bütün insanları öldür, polis merkezini bas, işte ne bileyim orada torbacı var, torbacıyı öldür falan, işte arabaları patlat falan gibi şey, küçük küçük şeyler var, challenge'lar var. O challenge'ları yaptığınız zaman respawn point kazanıyorsunuz. Bu kadar oyun. Başka da bir konusu yok. Konusunu zaten ilerleyen bölümlerde anlıyorsunuz. Önce adamımız alıyor, teçhizatlanıyor, böyle silahlarını falan filan topluyor. Adamımıza dair hiçbir bilgi yok bu arada. Ne ismini, cismini, hiçbir şeyini bilmiyoruz adamın. Hepsini topluyor, silahını alıyor, dışarı çıkıyor. Kim ne varsa hepsini taraya taraya gidiyor. Konuyu sen sonradan anlam- anlamaya başlıyorsun. Bu adam insanlardan nefret ediyor ve insanları yok etmeye odaklı bir yolculuğa çıkmış durumda. Gece zaten bir gecede geçiyor olay. Hatta bir gece değil, birkaç saatte geçiyor. Yani bütün oyun birkaç saat içinde geçiyor. Adam dışarı çıkıyor. Önce polis merkezine gidiyor. Polis önce şehri şehirde bir kaos çıkartıyor. Ondan sonra polis merkezine gidiyor. Polis merkezini basıyor, patlatıyor. Daha sonra as askeriyeye gidiyor. Askeriyede tüm askerleri öldürdükten sonra C dörtleri alıyor. C dörtleri aldıktan sonra nükleer tesise gidip o C dörtleri kurup nükleer tesisi patlatıyor. Ve görev bu yani ve orada da ölüyor adamımız. Ve amacına ulaşıyor yani öl- ölmesine rağmen çoğu insanı da birlikte yanında götürüyor. Mevzu bu. Yasaklayan Steam daha sonra iki yüzlülük yaptığını fark ediyor. Şöyle diyor ki ya abi, üzerinde yetmiş beş tane e, solungaçı olan dev tentacle'ların e, anime kızlarına tecavüz ettiği oyunlar var bu Steam'de. Çok saçma sapan hentai pornosu oyunlar var. Bu neden var? Yani adamlar da buna itiraz ediyorlar. Şimdi sen her şeyi yapabilirsin. Tamam mı? Dev T-Rex'in işte penisinin üstüne çıkmış sörf yapan bir e, anime kızı düşünün, tamam mı? Bu zaten animeciler bayağı hastalıklı olduğu için yani bunların şeyleri yok. Bir sınırı yok yani. Herhangi bir sınırı yok. Şu anda sallıyorum. Belki öyle bir şey de olabilir. Şu anda anlattığım şey gerçek de olabilir. Bilmiyorum.
Yani öyle aptal saptal oyunlar var ya. Ama adam bunu yapıyor. Hiçbir problem yok. Çünkü neden? İşte siyahilere saldırmıyor. L G B T'lilere saldırmıyor. Tamam mı? Şişman kadınlara saldırmıyor. O yüzden problem yok. Yani her şeyi yapabilir. Her boku yiyebilir yani. Tamam mı? Ama bu adam Postal'ın ruhani devamını yaptığı zaman ooo abi çok şiddet var abi. Aa. Diyor ki adam da işte biz neden bu oyunu koyamıyoruz ki deyip bu şekilde Steam'de tekrar kendi oyun haklarını elde etmiş oluyor. Ama işin üzücü kısımlarından bir tanesi çok güzel bir kıvılcım yaratacakken hem oyun sektörüne hem de bu political correctness e, saçmalığında artık ne diyeceğimizi bilemez duruma geldiğimiz şu devirde yani adam bir konuşma yapacak. Buna çok parantez açıyorum. Adam bir konuşma yapacak. İşte bayanlar ve bay e, bir dakika. Bir dakika biz şey baya, e, baylar ve kadınlar. Evet. Buraya burada toplanmamızdaki amacımız e, Türkiye Cumhuriyeti, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Türkleri mi diyecektik? Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yaşayan insanlar, e, sizlere sizleri selamlıyorum. Hepiniz çok güzel. Bir dakika, güzel olmaz. Güzellik göreceli bir kavramdır. Güzel herkese göre güzel olabilir. Güz Şimdi hepiniz çok iyi insanlar, iyi, iyi de demememiz lazım. Ne dememiz lazım? Hmm, Yani bu duruma geldi. Anlatabiliyor muyum? Ama bu political correctness saçmalığı var ya. O yüzden buna da bir kıvılcım yaratabilirdi. Ee, ama tablet oyunları yapmaya tercih etti. Hatta öyle bir dandik bir oyun yaptı ki D L C olarak da Hatred'deki bu abimizi koymuşlar oyuna. Hatta reklam bile izletiyorlardır hakkın bittiği zaman. Daha farklı yapımlar bekleyen, hepimize şimdi caniymiş gibi yaftalamamak lazım. Sonuçta bu oyun insan popülasyonunu bitirmeye dayalı bir oyun ama yani biz daha kara mizahı yüksek, ya özgür, free, tamam mı? Yani Hatred görüp görebileceğiniz en free oyundur, tamam mı? En free, yani kafasına göre takılmış adam. Bu özgürlük şu anda hiçbir oyunda yok. Bunu, bunu yapamıyor. İşte amanın da hassasiyetlerimiz, amanın da şuyumuz, amanın da buyumuz. İşte sen bizim halkımıza, sen bizim kilomuza, sen bizim cins, cinsiyetimize, işte e, artık şey de diyemiyoruz değil mi onu? Tercih. Tercih de diyemiyoruz. Artık yani şeyimize artık şey diyeyim ben ona. Bize laf getirttin, bu oyun derhal yasaklanmalı falan modunda değil bu oyun abi. Siyah da öldürüyor, beyazı da öldürüyor, L G B T'sini de öldürüyor, şişmanını da öldürüyor, zayıfını da öldürüyor, onu da öldürüyor, tamam mı? Bu adam Free yani bu Destructive Creations güzel de kalktığını düşünüyorum. Sadece işte oynanış birazcık işte izometrik olduğu için sizi birazcık şey yapabilir. Bazı modları var. Third person e, modları ya da first person modları falan da var. Onları da oynamanızı tavsiye ediyorum değerli dostlar. Umarız daha çok böyle oyun çıkar. Sadece insanları öldürmeye odaklı değil. Tamamen özgürce kendi istediği gibi ben istersem böyle şeyler de yaparım. Steam'e de koyarım. Herhangi bir yerde de oyunumu satarım arkadaş diyen cesur insanlara yönelik bir istekti bu video aslında temelde. Evet, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.